Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa 1 Echo Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Güncel konulardan bir tanesi İstanbul'daki Boğaz'a bir mayının girmiş olması. Böyle bir durumda siz de bir hasbelkader bir tekne sahibisiniz. Bir zodyakta balık tutuyorsunuz veyahut da oralarda sahilde balık tutuyorsunuz. Veya bir yerlerde balık tutarken yani illa denizin üstünde olmanız şart değil. Ama elinizde de telsiziniz var, el telsiziniz. Ve bu marin bir frekansınızla ezbere bileceğiniz kara, hava, deniz arama kurtarma çalışmasına katılmak istiyorsunuz. Amatör telsizcisiniz, bunu yapabilirsiniz, buna hakkınız var. Buna hakkınız var ama şunu da yapabilirsiniz. Görmedim, bilmiyorum, haberim yok. Bir şey, hiçbir şey. Siz yani çoğu kişi bir depremin olmasını, bir selin akmasını bekliyor. Telsizci olmak istiyor. Yani özellikle derneklere, arama kurtarma çalışmalarına katılmak için. Oysa önünüzde bir tehlike olduğu zaman hiç kimsenin bir fikri yok. Yani kafanıza bir balkon düştü veya bir şey düştü. Yani o zaman ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ya bize verilen ama telsiz sınavlarında sorulan sorulardan bir aslında security. Şimdi evet, bizim cevabımız securite mesajları. Neden securite mesajları? Ya bu mayın Rusya'dan Ukrayna'daki Odessa limanından geldi, ayrıldı, buraya geldi ve şeye doğru geliyor. Yani Boğaz'a doğru kuzeybatılı rüzgarlarla, Karadeniz'deki dalgalarla bir şekilde akıntıyla bizim Boğaz'ın önüne bir yerlere veya içeri kadar girdi. Ve oradaki hiçbir tane gemi görmedi veya siz 16. kanalı dinlediniz orada ve hiçbir bilgi görmediniz. Bunu ilk keşfeden sizsiniz. Yani orada gördü ve orada nerede olduğunu. Şimdi iki şey yapabilirsiniz. Bütün gemilere, bütün seyyar istasyonu, orada uçaklara, uçak veya deniz yani bir bisikletle gidilmeyeceğine göre veya arabalar denizin üstüne 10 cismin, nesnenin enlem boylamını alıyorsunuz arkadaşlar. Yani veya o bulunduğunuz bölgenin enlem boylamını. İlk yapacağınız iş bu. Ve saati. Orada ilk yapacağınız şey, yani size bir saat, bir enlem boylam. Cep telefonlarınızda enlem boylam zaten mümkün. Ondan sonra o zaten o bölgede işte 6 metre önümde veyahut da yanımda size zaten bir daha kıyı istasyonu soracaktır. Bu nerede, bunu nasıl gördün, kimsin sen? Sizin bir çağrı işaretiniz var ama. İlla gemi seyyar çağrı işareti almak zorunda değilsiniz. Siz telsizciyseniz bir çağrı işaretiniz var.
C sınıfı bile olsanız sizin el cihazınızla hava, deniz, kara arama çalışmalarına insan varlığı yüzünden, yani insanın can güvenliği yüzünden katılma hakkınız var. Ama amatör telsizciyim var, beni ilgilendirmez diyebilirsiniz. Görmedim, bilmedim de diyebilirsiniz. Bu da sizin bir ikinci hakkınız. Ama bizim telsizci arkadaşlar can kurtarmayı sever yani. En azından orada bir tehlikeli. Uyanık olmak, şu gözlerin açık olması gerekiyor. Diyelim hasbelkader böyle bir şey oldu ve gördünüz. Bu enlem boylamda buldunuz. Şimdi yapacağınız çağrı genel umuma olmak yani olabilir. Bir de Türk Radyo'ya. Türk Radyo, Türk Radyo, burası Tango Alfa 1 Echo. Ben şimdi onu da size söyleyeceğim. Şimdi enlem boylamın bu olduğunu düşünelim. Ve biz bunun burada, biz de burada balık tutuyoruz. Ya da şurada balık tutuyoruz. Bir tane teknemiz var zor. Ya da buralarda. Bakın ben burada mayını çizdim. Şurada balık tutuyoruz biz. Ve burada balık tutuyoruz. Yani burada bir yerlerde balık tutuyoruz. Ama burada da mayın var. Mayın var. Şunu da şimdi X işareti enlem boylam olarak çizdim. Şimdi ne yapabiliriz biz burada? Buradan gemiler daha geçmemiş veya bir trafik bekliyor. Orada da o kimse görmemiş olabilir. Eğer meteoroloji balonu garip bir cisim gördüğünüzde, yani ne olduğunu bilme, orada security, emniyet mesajı verilir arkadaşlar. Emniyet mesajı verilir. Yani orada tehlikeli bir maddenin olduğunu görüyorsanız, yani orada bilinmeyen cisimler security mesajıyla verilir. Onun için sizin yapacağınız çağrı şu şekilde olacaktır. Genel çağrıdan bahsediyorum. Security, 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 security. This is Tango Alpha 1 Echo Victor, Tango Alpha 1 Echo Victor, Tango Alpha 1 Echo Victor. We found an unknown material on 41 degrees 22 minutes 576 north, 29 degrees 12 minutes 399 east, ships, vessels in keep sharp in Win City, look, keep sharp look diyoruz. Ondan sonra Tango Alpha 1 Echo Victor end diyoruz. Bunu ondan sonra daha sonra gidiyoruz ki bizi şimdi bu sizin 5 wattlık cihazınız var ama daha güçlü bir istasyona, yani sizin asiste et, bu ilk etapta bu bütün istasyonlara bunu veriyoruz. Neden bunu veriyoruz? Oradan o anlık oradan geçen bir millet böyle uyanıyor. 16. kanalda ne oluyor? Böyle bakıyorlar. Ulan biri security veriyor, ağzıyla veriyor. Burada orada bir kere insanlar kulakları hemen böyle antenler, hani telsizcinin antenleri var ya, hepsi dikiliyor orada. Ulan orada bir şey var.
Yani bir pimpirikli. Sonra gidiyorsunuz Türk Radyo 16. kanala geçiyorsunuz. Türk Radyo, Türk Radyo, Türk Radyo. Burası Tango Alfa 1 Echo Victor diyorsunuz. Şimdi Türk Radyo çıkıyor. Tango Alfa 1 Echo Victor sizi dinliyorum tamam diyor. Security, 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 security. Burası Tango Alfa 1 Echo Victor, Tango Alfa 1 Echo Victor, Tango Echo Victor, Tango Alfa 1 Echo Victor. Efendim biz şu enlem 41 derece 22 dakika 576 North, işte 29 dakika 12 derece 399 East konumunda bilinmeyen bir nesne gördük. Şurada balık tutuyoruz. 6 metre önümüzde veya sancağımızda, iskelemizde, yanımızda, önümüzde, arkamızda. Yani o ürün işte bir mayını andırmaktadır ama henüz bilmiyoruz. Oradan geçen gemilerin, kayık veyahut da diğer bütün seyyar istasyonların dikkatine verilmesini bu dilerim. Tango Alfa 1 Echo Victor mesajım bitti. Tamam diyorsun. Şu aynen oradan böyle bir sessizlik. Şimdi orada kaydetti oradaki memur. Tekrar eder misiniz enlem boylamı diyor şimdi. Bak orada. Tekrar ediyoruz. Ve saat diyorsunuz şu anda 09:50 GMT 2 saat geri, işte 07 GMT olarak kaydedin mesajımı. Şimdi saat orada, saat önemli. Hangi? Siz Tango Alfa 1 Echo Victor olarak gazetelere bile çıkarsınız. Gazetelere çıkarsınız. Bir tane telsizci gemileri bilmem ne. Ya gazetelerde de derler ki telsizci işte böyle böyle bir rapor falan, bir mayın. Orada sizin çağrı işaretinin adınız. Popüler mi olmak istiyorsunuz? Buyurun. En güzel popüler olma yöntemi. Yani çadırda bilmem ne. Nerede olursanız olun. Siz bir telsizcisiniz. Bunu unutmayın. Siz telsizci ruhu varsa sizde kara, deniz, hava hiç önemli değil. Can kurtarmak, insanları faydalı olmak varsa böyle, böyle olmak zorunda arkadaşlar. Yoksa ben denizcilik kanalı ya bilmem, haberim yok. Sonra kaldı ki yani VHF 16. kanal çok uzak menzil gitmez el cihazlarıyla. Neden derseniz yani şöyle bir rahatsızlık verme olayı. Ya orada bir yardım, bilgi verme. Orada bir kıyıdaki istasyon. Ya herhangi bir amelenin elinde bile el cihazı var. Ona bakarsanız limanda adamın hiçbir yetkisi yok kullanmaya. Sende çağrı işareti var. Sen çağrı işaretinde bir bütünsün. Can kurtarma, hava, emniyet, bunlar sizin için çok önemli şeyler arkadaşlar. Onun için şöyle mayının burada olduğunu düşünelim. Şimdi sizden sonra ne olacak biliyor musunuz?
Türk Radyo diyecek ki securite, securite. Sizin mesajınızı artık sen telsizcisin ya, senin mesajını aynen forward edecek arkadaşlar. Bütün gemiler. Siz o gün meşhursunuz. Siz telsizcisiniz arkadaşlar. Bu mesajı yaptığınız için siz artık o mesaj kağıtlara geçecek. Navtex'e geçecek. Telex'e geçecek. Yani Türk Radyo sizi monitörleyecek. Hiçbir siz artık yani profesyonel dünyada amatör olarak girmiş olacaksınız. Gazetelerde okumak değil. Siz o gazeteyi yönlendirmiş oluyorsunuz. Anladınız mı? Yani habercileri. Millet Navtex'in ne olduğunu bilmiyor. Navtex'i yani birileri şişirdi, gazeteciler, haberci zanneden yani kişiler kendilerini. Lan Navtex her gün bir tane cihaz oradan Navtex ilan ediyorsun <laughs> ve olay bitiyor. İşte Navtex budur yani <laughs> aslında. Navtex'in çok böyle güçlü bir olay olduğunu zannediyor. Ya Navtex duruyor makine. Şimdi bunu bir denizci, hani o denizcilere bunları söylesen güler tabii Navtex'in orada makine yani. Ama Türk insanı biraz tuhaf kelimelere şey olduğu için hani demek istediğim bu. Peki sizden sonra ne olacak? Şimdi bu enlem boylama Navtex veyahut bütün kağıtlar haritalara çizilecek bu. Sizin gördüğünüz alet. Yani oraya şu kişi isimli kişi adınız artık emniyette orada burada. Yani onu o maddeyi bulan isim olarak geçeceksiniz ve tarihe geçeceksiniz. Buradaki gemiler buradan geçerken şu bölgeden geçmemeye çalışacaklar. İlk etapta zaten siz orayı söylediğinizde onu geçemeyecekler. Zaten böyle bir kere şaşıracaklar yani. Bir kişi kişisel bir çağrı yapıyor. Burada bir kere kulaklar dikilecek. Türk Radyo bu sefer sizin verdiğiniz mesajı şey yapacak. Monitörleyecek. Yani Mayday Relay, Mayday Relay siz ve Mayday Relay diyorum. Security, security, security. Tabii o sayılı istasyon her tarafa duyurma. Adamda 50 watt çıkış var. Yani veya 100 watt neyse sayılı istasyon olduğu için sizi rölelik yapacak. Yani security, security, securite ama sizin mesajınız gidecek ve ondan sonra bu bölgede mayın vardır. Millet gidecekler, haritalarına çizecekler. Bu enlem boylamdan geçmemek şartıyla. Hatta oraya duba muba koyacaklar kenarlarına sarı sarı duman işareti. Artık bir SAT komandosu, bir o askeriyeden bir kişi gidecek, onu imha edecek ki bu oldu. Yani şimdi anladınız mı? Yani telsizci olmak aslında yolda bir şey düştüğü zaman veya bir haber ol. Ben olsaydım ne yapardım?
Securite mesajı verirdiniz. Siz olsanız securite mesajı verirdiniz. Olmanız gereken bu. Keep sharp look ne de keep sharp look, keep look sharp. Keep sharp look, o çevreden geçen gemiler dikkatli olsun. Yani sharp, keskin baksın. Şöyle yani keep sharp look demek, yani o bakın şurada verdiğim mesajda emniyet emniyet bütün gemiler, burası Tango Alfa 1 Echo Victor, biz veya ben de diyebilirsiniz bunu. Bilinmeyen bir madde 10 şu enlem boylamda bütün gemilerin dikkatini, yani bütün dikkatli o bölgede bakıp ki bu bölgedeki gemilerin ships and vessels, bu gemiler, bu bölgedeki gemi, seyyar istasyon, kayık, zodyak ne varsa dikkatli gözlemeleri, yani buradan geçiyor, yani oradan geçerken bakacak nereye, dürbünle burada bir şey var mı, patlayacak adam ya, uçacak havaya. Yani lütfen, yani o bu bölgeden bitti. Mesajı verdin sen, zaten olay bitmiştir arkadaşlar. İşte duruma göre hareket. Bakın bu bir gazete haberi. Siz olsaydınız ne yapardınız? Bunu yapardınız. Yapmanız gereken buydu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.